Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Süper Kolay Obby'deyiz. Çünkü başka obby bulamadım. Diğer hepsi, bütün obby'leri ben yarısına gelmişim. Bu yüzden olmadı arkadaşlar. Süper Kolay Obby'deyiz şu anda arkadaşlar ve sizlerle bugün obby oynayacağız. Bu elimdeki şeyler tabii ki de Robux'ta, o yüzden almayacağım. Ben kendim yapıyorum obby'leri hep. Bunlar da dümdüz de yürüyebilirsiniz. Bakın merdivenler kayboluyor. Şöyle. 50 aşamalıymış ve biz daha <laughs> ikinci aşamalıyız. <clears throat> 3 olduk. Hoppala, bunlar çok basit. Arkadaşlar bu arada ben burayı çok seviyorum. Buraya da böyle ben şey yapıyorum. Ekranımı büyütüyorum. Rahatsız olursanız maalesef ben böyle yapabiliyorum. Geldim. Çünkü bana böyle daha kolayıma gidiyor arkadaşlar. Şöyle hemen zıplıyorum. Arkadaşlar bu arada elimdekilerin Robux'lu olmadığına inananlar da vardır. Bakın Robux'lu gördüğünüz gibi. <clears throat> Burada zıplamasam da zıplıyormuş gibi şey yapıyor. Hoppala. Atlıyorum atlıyorum. Bu çok basit ama yani. Acaba sonunda ne olacak? Ben çok merak ediyorum. Yani ben bunu Roblox'a ilk başladığım zamanlarda hep oynuyordum arkadaşlar. İlk defa Roblox oynuyordum. Hep oynamak istiyordum ama nasıl kaydolacağımı bilmiyordum o zamanlar. Sonra biz bir yere gitmiştik. Orada misafirlikte bana da kuzenim yükledi. Ve bu sayede ben de Roblox oynamaya başladım. Tabii bu ta eski zamanlardan arkadaşlar. Şöyle hemencik. Bu yüzden bu hobi oynamayan yoktur diye biliyorum ben. Oynamayanlar yani ne diyebilirim yani. Oynamayanlara da yani yok artık diyeyim. Şöyle. Ekranımızda yapabiliyoruz arkadaşlar. Bakın bura sonra kırmızı mıydı? Evet. Kırmızı, yeşil, mavi. Böyle arkadaşlar. Burada biri var. Davet et. Arkadaşlarını davet et kasma. Şöyle. Koşuyoruz arkadaşlar. Ben arkadaşlar bu hobilerde çok iyiyim de diyemem. Bazılarında kötü, bazılarında iyi oluyorum. Mesela bu çok kolay diye iyiyim. Bazı zor hobilerde de iyi oluyorum. Ama bazılarında da kötü olabiliyorum. Yani herkes böyle bence. Bütün hobilerde iyi olan biri yoktur. Yani bir hobide en azından bir kere ölmüşlüğünüz vardır.
Değil mi? Yani eğer yoksa da yorumlara yazın yani. Acaba kimler bir tane obide hiç ölmeden obiyi başarabilmiş? Bu şey mi? Ha, bunların hepsi şey. Bakın mesela o, o, o. Bunların hepsinden geçebilirsiniz. Şöyle. Lazerlere değmeden geçiyoruz. Bu kaydırmayan zemin ya. Ekranım kaydı ama haksızlık. Ekranım kaydı. Bu kadar kolay şeyde de yanamazsın diyen yani yoktur diyeyim. Ekranım kaydığı için olmadı, özür dilerim. <laughs> Hoppala. Geldim. Checkpoint'imizi aldık. Koş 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 koş. Arkadaşlar daha demin birinci aşamadaydım. Şimdi 18 olmuşum. Ben böyle bu obilerde çok kolay ilerliyorum. Çünkü kolay obi adı üstünde. Ama bazı zor obilerde de böyle ilerliyorum. Bu arada acaba kaç kere yandım? Şu anlık bir ama eğer çok yanarsam yorumlara yazmayı unutmayın. Saydıysanız. Hoppala. Burada hızlanıyoruz. Bakın zıplayarak yavaşlayabilirsiniz. Bismillah deyin. Bismillahirrahmanirrahim. Hoppala. Koş koş koş. Kaydıraktan kayacağız. Aa, yanınızdaki şeyi gördünüz mü? Oradan mesela geri gitmek istiyorsunuz. Bu şeyden etraf siyahla kaplı yer var ya, demin bir tane noob gibi bir şey geçiyor. Ha işte oradan geri dönemiyorsunuz. Çok inadım tutuyor benim oraya. Mesela gün ben kuzenimle oynuyordum. Kuzenim beni de bekle diyordu. Ben de şey yapıyordum. <clears throat> Beklemiyordum. Sonra şey yaptık. Kuzenim de inadı tuttu bana. Oyundan tam çıkacaktı, ben geri dönmeye başladım. İşte o zaman tam şu an olduğum yerden geçiyordum. Bakın geri çıkılmıyor. Şöyle düşeyim. Ay. Bakın mesela geri çıkamıyorum. Gördünüz mü? Bakın mesela böyle oluyor. O yüzden geri çıkılmıyor oradan. Sonra kuzenim de bana birden şey yapıyor. İnadı tutuyor. Oyundan çıkıyor. Benim de oyundan çıkmam zorunda kalıyorum. Çünkü ben tek oynamayı sevmiyorum arkadaşlar. Şu anda tek oynuyorum. Çünkü kuzenim evde yoktu. Maalesef. Maalesef. Yoksa iki kişilik oyuna şey girecektim ama kuzenim olmadığı için giremedim. İki kişilik oyun dediğim de hani şu takım çalışması arkadaşlar. Ama giremedim kuzenim yok diye. Maalesef.
Yarım saat ben burada durmayı çok seviyorum. Bakın böyle. Tam ucundan atlamayı. <coughs> Daha demin 18'dem 30 olmuşum. Bundan daha da az vaktimiz kaldı. Bence ben bunu hemen bitiririm ya. 6 dakikada 32. aşamaya geldim. Ha, düştüm. Maalesef. Hoppa. Ah, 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 Allah'ını seviyorsan. Allah'ını seviyorsan. Öf. Oha. Ya. Tamam, bu sefer düzgün yapacağım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hah, geldim arkadaşlar. Şöyle bunlardan dümdüz de geçebiliyoruz. Böyle arasında bayağı yani boşluklar olan yerler de var. Konuşurken ekrana bakmayı unuttum. Yapamadım. Ben tam bir değişik oldum diyebilirim. 36. aşamadayız. Kayboluyor mu be? Kaybolmuyor. Keşke kaybolsa. <laughs> Daha demin şuradaydık be. <laughs> Nasıl hızlıca geldim ben buraya acaba? Daha demin arkadaşlar çok altlardaydım ben. Daha demin taş kaydırağın da gerisindeydim. Oha, zaman çok hızlı geçti. Hoppala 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 hoppala. Arkadaşlar ben böyle şeylerde böyle kolaylarda iyi oluyorum demiştim zaten ama zorlarda yani iyi de olabiliyorum, kötü de olabiliyorum. Aa, bura yanıyormuş. Çünkü bazı hobilerde şey oluyor arkadaşlar. Buradan geçilmiyor, buradan geçiliyor. Yeşil mi? Mavi, yeşil, pembedir be. Mavi, yeşil, pembe. Mavi, yeşil, pembe, kırmızı. Mavi, yeşil, pembe, kırmızı. Mavi, yeşil, pembe, kırmızı, pembe. Mavi, yeşil, pembe, kırmızı, pembe. Tabii eğer farklı renkler olursa da yazmayı unutmayın. Ben bazen yanlış da şey yapabiliyorum. O, bunun aralarında çok boşluk var.
<coughs> Ben böyle mesela arkadaşlar şimdi göstereyim. Böyle merdivenlerde hiç şöyle yapmadan duramıyorum. Mesela şöyle oluyor diyelim. Böyleyim ya. İlla şöyle atlayacağım. Yani benim öylelerde inadım tutuyor. 43. aşamadayız bu arada. 7 aşama kaldı. <coughs> Kırmızıymış. Hop. Şöyle hemen böyle geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi lazerlere değmeden geçtik diyoruz. Geliyoruz geliyoruz. Arkadaşlar 46. aşamadayız. 47'ye geçeceğiz birazdan. Şöyle. Parkurumuzu bitirelim. Zaten videomuzu sonlandıracağız. 3 aşama kaldı. Ne uzunmuş be. <laughs> Ben hemen biter diye düşünüyordum. Ben şu anda zıplamıyorum. Oyun kendisi zıplatıyor. Herhalde şuradaki oyuncunun kafasına ay ağzına gireceğiz. Doğruymuş. Hoppa. Burada hepsine basabiliyoruz. Gir. O zaman arkadaşlar videomuzda sonlandırma vakti geldi. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.